Herkese selamlar. Bu sefer Fushimi Inari Tapınağı'ndayız. Burası Inari Tanrısı'na adanmış kutsal bir yer. Şöyle gösterebilirim. Hemen giriş tarafındayım şu anda ve tabii ki burası aynı zamanda da kapılarıyla ünlü. Bin kapılı bir yolu var. Hani bin kapı adında ama aslında içinde 10.000'den fazla kapı var. Bu kapılara da zaten şey deniyor. Torii kapısı deniyor. Ve bu Torii kapıları aslında, yani şu an görmüş olduğunuz gibi Torii kapıları aslında özel şahıslar tarafından falan adanabiliyor. O yüzden şu anda 10.000 tane var ve gitgide işte birileri adadıkça bunun sayısı artıyor. Ama ilk olarak şöyle tapınaktan bir başlayalım. Daha sonra zaten o ünlü yolu size tanıtacağım. Burası aslında işte buğday, pirinç, işte yani bereket tanrısı gibi düşünebilirsiniz ve neredeyse Japonya'nın ilk tapınaklarından bir tanesi. 700'lü yıllarda falan yapılmış burası. Şöyle gelelim. Şöyle bakın. Çok güzel bir heykel var burada. Sonra bakın. Şurada da böyle tam efsanevi bir sanatçı, savaşçı, sanatçı. Savaşmayalım, sanat yapalım. Şöyle ilerleyeyim, iç avlusu. Bu arada buraya giriş ücretsiz. Trenle geliyorsunuz. Trenlerin isimlerine dikkat ettiğinizden emin olun. Çünkü buraya gelirken çok fazla yolunuzu şaşırabiliyorsunuz. Şöyle bakın. İlk avlusu ve hemen arka tarafta da şurada da bir tane yapı var. Orada da işte ibadetinizi yapabiliyorsunuz. Ama çevresi çok güzel. Yani her yeri, her detayı çok güzel buranın. Hem doğayla iç içe, hem böyle sağ tarafına gidiyorsunuz. Sağ tarafında çok güzel bir yer var. Şöyle bakın göstereyim. Burada insanlar tabii dilek diliyorlar. Daha sonra bu dilekleri işte topluyorlar gerçekleşmesi için. Ama şu özellikle böyle bir şeyler, hani sırf kağıt değil aynı zamanda bir şeyler asmaları çok güzel. Baksanıza nasıl böyle üzerlerinde belli semboller olan ahşapların üzerine dileklerde bulunuyorlar. Böyle Vay be, A plus almayı dilemiş, kıyamam. Ah ah. Şöyle dileklerin dilendiği alan. Tabii ki aslında Japon kültüründe tapınağın en iç kısmına giriş yok. Yani siz sadece dışarıdan duanızı ediyorsunuz, dileğinizi diliyorsunuz. Ondan sonrası yok. Yani öyle içeri gireyim ben, işte gerçek işte bilmem ne heykelini göreyim falan. Bunlar yok maalesef. Ama yine de zaten tapınaklar öyle bir şey yapmış ki, tasarlanmış ki zaten yeterli oluyor. Böyle kendinizi tapınağın içerisinde hissediyorsunuz. Ama asıl hani içeri girmek için işte özel durumlar gerekiyor. Öyle kafanıza göre içeriye dalamıyorsunuz. İçeriye gireyim de içeride ibadet edeyim bizim cami mantığında değil, evet. Şöyle yapalım. Şimdi burada biraz böyle şey yapalım. Daha sessiz olmamız gerekiyor. İnsanlar geliyor buraya aslında şey yapıyor. Dua ediyor. Bak zaten şey diyor hemen. Şu hanımefendinin fotoğraf çekmek yasak diyor. Ve no photo falan diyorlar. Ya kardeşim ibadethane. Yani fotoğrafını çeksem ne olacak? Çekmesem ne olacak? Bunun saygıyla bir alakası yok benim için. İnsanlar el şaklatıp sonra dualarını tamamlıyor. Bakın buradan böyle içerisi gözüküyor birazcık. Şöyle içeriği göstereyim size. Aslında bakın asıl oturma yeri burası. İnsanlar buradan dilek dilemek için bakın çıbıklar çekiyor. Hemen şöyle no photo dedikleri yeri <laughs> şöyle size göstereyim. Yani aslında diğer taraflardan pek bir fark yok. Yani diğer tapınağın diğer tarafından pek bir fark yok. Ama gelelim şöyle bakın. Sol tarafta da bir tane yapımız var. Burada tabii şey gibi düşünün. Sadece tapınak değil. Bu tapınağı temizleyen, burada yaşayan işte insanlar var. Neymiş? Bunu almak diyor. 1000 yen diyor. 1000 yen de çok pahalı değil aslında. Gayet mantıklı. Şöyle ilerleyelim. Şu heykeller çok iyiymiş ya. Böyle Mısır havası var. Şöyle bir insanların arasından geçebilirsem diyeceğim ama çocuklar var, teyzeler var, hızlanamıyoruz. Şöyle en sağdan sorry.
Şöyle yukarı doğru çıkıyoruz şimdi. Gerçekten Kyoto efsane kalabalık bir yer. Şöyle bakın, şu taraftan geliş, bu taraftan gidiş. Yani biz şuradan başlayacağız, bir tur atacağız aslında. Buradaki bu kapılar 4 kilometre boyunca uzanıyor. Yani 4 kilometre. Adamlar 10.000 tane, 10.000'den fazla kapı koymuşlar ardışık. Ve 4 kilometre uzanıyor. Havalı. <laughs> Şöyle yukarı doğru çıkalım. Bir yandan da geçerken hep şu küçük küçük heykeller çok dikkatimi çekiyor. Evet, geldik oyun yere. Herkes burada başlıyor. İlk zaten başlangıçta şöyle yukarıda altın bir şey görüyoruz. Ama devamında bakın 4 kilometrelik binlerce Torii kapısından oluşan bir yol burası. Şu anda aslında bir nevi kutsal bir yolda ilerliyoruz. Ama herhalde 4 kilometre yürümeyeceğiz, değil mi? 4 kilometre yürüyeceksek biraz uzun sürer. 4 kilometre boyunca size bunu gösteremem. Ama şöyle biraz daha ilerleyelim. Daha düzgün açılar yakaladıkça da size göstermek istiyorum. Finalinde de bakın şöyle bir yere geliyoruz. Lütfen sağdan ilerleyin diyor. Soldan değil. Büyük ihtimalle sağdan gidiliyor, soldan dönülüyor. Ve binlerce kapının olduğu tam olarak yol burası. Burası biraz daha küçük tabii. Ama o şimdi o kadar kalabalık ki insan şeyi hissedemiyor. Çünkü normalde buraya sabah erken saatte gelin diyorlar. Ama sabah da aynı şekilde, akşam da aynı şekilde. Buranın mevsiminde maalesef burayı böyle boş bir şekilde yakalayamıyorsunuz. Bakın şöyle dışarıdan nasıl gözüküyor.
Kapının sonunda da böyle bir alana çıkıyoruz. Yine şu sol tarafta bir tane daha devam eden bir yolumuz var. Orası daha büyük Torii kapılarından oluşuyor. Şurası bakın daha küçüklerden oluşuyor. Şöyle ilerleyelim. Hemen benim kameranın aynısından gördüm. Ama şeymiş, evet aynısıymış. Şöyle bakın. Burası zaten tam böyle fotoğraf, video çekilmelik bir yer. Buradan şöyle ilerleyelim. Şöyle kendimi de çekeyim ya. Evet. O ünlü kapıların içerisinde şu an yürüyorum. Şey çok ilginç. İstanbul'da evde otururken ve burada gezen insanların videolarını izliyordum. Şu an bunun içinde olmak, o videonun içinde olmak gibi geliyor. Gerçekten çok güzel. Mesela arkadaki abi de benim videonun içerisinde. <laughs> Ama mükemmel. Şu an şöyle gidelim. Sürekli yürüyorum çünkü. Şöyle dışarıdan da çekeyim. İlginç. Bir ağaç kökünden böyle bir yer yapmışlar. Yol buradan başlıyor. Böyle gidiyor, özür dilerim. Şuradan da başlıyor. Hani benim videom. Ben de buradayım. Bakın şöyle diğer tarafını göstereyim size, geldiğimiz tarafı. Bakın şu aşağı taraftan yürüdük, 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 yürüdük. Ve bu tarafa bağlandık. Burada da daha büyük kapılara geçtik. Bakın amcamız ibadet etti, bir şey yaptı buraya. Peki ilk olarak buna bir selam verdi. Biz de onu takip edelim. Ha, para attı içine şeyin. Göstereceğim şimdi. Şöyle gelelim. Amca şu kasa gibi şeyin içine para attı. Sonra böyle ağacın etrafında ağaca dokunarak ibadetini tamamlıyor. Ben de adamı çekiyorum. Dur. Ayıp olmasın şimdi adamcağıza. Devam edelim. Gelin kapıların arasından yürümeye devam edin.
Kapılar belli aralıklarla böyle boşlukları oluyor ve o boşluklardan sağa ve sola yollar ayrılıyor. O yollardan bir tanesini böyle takip ettiğinizde böyle bir ibadet alanı görüyorsunuz mesela. Bazı yerlerde de şeyler varmış. Maymunlar falan da varmış. Çok diyorlar rahatsız etmeyin. Birisi şurada yine ibadet. Amca bizim ibadetini yapıyor. Yani çok uzak değil böyle. Yol bakın burada. Buradan böyle çıkıp böyle ara ara, çünkü burası devasa bir orman. Bu ormanın içerisinde belli aralıklarla işte böyle ibadet yerleri de var ekstra. Onları da hani gözden kaçırmayın, direkt yola dalıp, çünkü çok büyüleyici. İnsanın aklına gelmiyor fazla. Ama böyle ara ara bu tarz yerleri kaçırmayın. Şöyle huzurlu bir dönüş yolu var. Gerçekten unutulmaz anılar biriktirtiyor insana. Yani her yeri doğayla bu kadar iç içe olup bu kadar uyumlu bir şekilde yapmaları çok çok güzel ya. Gerçekten hayranım. Yani Japonya'da en hayran olduğum şey ne diye sorarsanız, doğayla iç içe bu kadar huzurlu şeyleri bir araya getirebilmeyi başarmaları gerçekten. Bu konuda üstlerine daha göremedim. Vallahi görebileceğimi de düşünmüyorum. Çok saygılılar doğaya karşı. Evet, tam olarak böyle bir haritası var aslında. Yani dönüp dolaşıp yine aynı yere dönüyorsunuz. Sadece kapılarla ilerliyorsunuz. Yukarılarda minik minik tapınaklar var. Onları da ziyaret edebiliyorsunuz. Şimdi hava birazcık böyle kararmaya başladığı için ben şöyle sol taraftan çıkışa doğru ilerliyorum. Ama çok büyüleyici bir yerde. Büyüleyici bir yerde. Yani bir gün burada olabileceğimi hiç düşünmüyordum. Ama şu an o kadar mutluyum ki anlatamam size. Umarım size de o enerjim geçmiştir. Umarım siz de beğenmişsinizdir burayı. Umarım bir gün sizin de burada çok güzel anılarınız olur. Şimdilik bu videoyu bitiriyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.